Şevval ayı çıkmadan altı günü tutan, bunda pazartesi, perşembe sünnet orucuna denk gelmiş, on üç, on dört, on beş eyyamımıza denk gelmiş, fark etmez, altı güne sayılır. Kaza orucu sayılmaz. Kaza veya kefaret orucu sayılmaz. Ama e, nafile hangi oruç olsa altı güne sayılır. Yani Şevval'de olana. Bu oruç tabii ki eftal olan, mesela bayramın birinci günü oruç tutmak haramdı. Hemen ikinci gününden bazı Müslümanlar başladılar. Maşallah dedim, helal olsun onlara. Yani bir de peş peşe olursa altıyı da ara vermeden o da çok eftal olur. Eftalin sonu yok yani. Ama biz bu müjdeyi almak için. Müjde nedir? Müjde şudur. Hadis, sahih hadis-i şerif, Kütüb-i Sitte hadisi. Men e, sâme Ramazâne sümme etba'u sitten min şevval fekennema sâmed dehra külleh. Kim Ramazan'ın orucunu tutarsa ki tuttunuz elhamdülillah. E zaten Ramazan orucunu tutamayan Şevval nasıl tutsun? Demek ki malulen emekli şey olmuş, emekli olmuş yani. Mevlam ruhsat vermiş ona demek yani. Kim Ramazan orucunu tuttuğu da sonra peşine Şevval'den altı günün orucunu tabi kıldıysa, yani buradan da anlaşılan hadis-i şerifte Şevval bitene kadar bir müsaade olduğu anlaşılıyor Şevval'den. Hani mütetabiat kaydı yok, peş, ardı ardına şey yok. Ardı ardına bazı mezhepler, bilmiyorum Şafii'de herhalde onda eftaliyet olabilir. Böyle bir mezhep ihtilafı da var orada. Ee, ama müjde nedir? Bu kişi senesinin tümünün günlerini oruçlu geçirmiştir. Gitti. Çünkü neden? İşte ulema buna izah getirdiler. E ne buyurdu mesela? Ee, Abdullah İbni Ömer olacak. E, radıyallahu teala ondan rivayet edilmiş e, olmasına göre değerlendiriyorum yani. E, gelin hesap yapalım dedi. O Ramazan otuz e, efendim men câbil hasenet felehu aşru emsâliha, bir güzel amele on misliyle en azı mukabele edilecek ayetle sabitse oradan ne etti? üç yüz gün. Buradan da efendim altı gün olduğu için e, bu da etti altmış gün. E zaten sene gökteki hesaba göre üç yüz elli beş, beş bile fazlası da olmak suretiyle efendim üç yüz altmış gün e, bir seneyi yani İslam'a göre e, yani gökteki ay hesabı ki sene muteber İslam'da e, o seneyi doldurmuş oluyor. Bütün sene oruç tutmuş oluyor. Bu zamana kadar tuttunuz mu tutmadınız mı bilmiyorum, bir gün iki gün. Ama bu altı günü o Ramazan'ı tutanlar tutanmalarında çok kar var.